Rabbim meleklere demişti ki, ben muhakkak çamurdan bir insan yaratacağım. Onu tamamlayıp içine de ruhumu üfürdüğüm zaman derhal ona secdeye kapanın. Bütün melekler toptan secde ettiler. Yalnız İblis secde etmedi. O büyüklük tasladı ve kafirlerden oldu. Allah, ey İblis, iki elimle yarattığıma secde etmekten seni men eden nedir? Böbürlendin mi yoksa yücelerden misin dedi. İblis, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın. Onu çamurdan yarattın dedi. Şeytan ateşten yaratılmış olmayı kendince bir üstünlük sebebi olarak görmüştür. Ateş başka varlıklarla temas ettiğinde onları yakar ve eritir. Su ve kum, toprak gibi diğer katı maddeler ateşi söndürür. Bir üstünlük sebebi gibi görülen bu fark aslında şeytanın ömür boyu yalnızlığa itmiştir. Yüce Allah'ın katında üstünlüğün temel esası ise önce kendisine itaat edilmesiydi. İblis bundan imtina edip kaçındığı ve kendisini üstün gördüğü için rahmetten kovulmuş ve şeytan olarak adlandırılmıştır. Ateşin toprağı yakması sebebiyle bunu yok olmaz bir üstünlük olarak görüp büyüklenmesi şeytanın kafir olarak ilahi huzurdan da cennetten de kovulmasına sebebiyet vermiştir. Kur'an'da cinlerin ateşten yaratıldığı bildirilmektedir. Cinleri de daha önce zehirli ateşten yaratmıştık. Cinler öz ateşten yaratılmıştır. Oysa ben onları ne göklerin ve yerin yaratılmasında ve ne de kendilerinin yaratılmasında hazır bulundurdum. Saptıranları hiçbir işte asla yardımcı edinmem. O gün Allah bana ortak olduklarını iddia ettiklerinde seslenin der. Onları çağırırlar fakat hiçbirisi onların çağrılarına gelmez. Aralarına bir cehennem deresi koyarız. Suçlular ateşi görürler ve ona düşeceklerini anlarlar. Fakat ondan kaçacak yer bulamazlar.
İblisin inandığı şeyler ahiret inancı insanların tekrar dirilecekleri güne kadar beni ertele dedi. Allah seni erteye bırakanlardansın dedi. Rabbim ben hiç olmazsa tekrar dirilecekleri güne kadar ertele dedi. Allah sen bilinen gün gelene kadar bırakılanlardansın dedi. Doğru yolu bilmesi İblis senin kudretine andolsun ki onlardan sana içten bağlı olan kulların bir yana hepsini azdıracağım dedi. Allah doğrudur işte. Ben hakikati söylüyorum. Sen ve sana uyanların hepsiyle cehennemi dolduracağım dedi. Allah yerilmiş ve kovulmuşsun. Oradan defol. Andolsun ki insanlardan sana kim uyarsa onları ve sizi hepinizi cehenneme dolduracağım. Rabbim beni saptırdığın için andolsun ki yeryüzünde fenalıkları onlara güzel göstereceğim. Halis kıldığım kulların bir yana onların hepsini saptıracağım. Allah şöyle dedi. Benim gerekli kıldığım dosdoğru yol budur. Kullarımın üzerine senin bir nüfuzun olamaz. Ancak sana uyan sapıklar bunun dışındadır. Ve cehennem onların hepsini toplatacağı yerdir. Benden üstün kıldığını görüyor musun? Kıyamet gününe kadar beni ertelersen andolsun ki azı bir yana onun soyunu kendi buyruğum altına alacağım demişti. Allah haydi git. Onlardan sana kim uyarsa bil ki cehennem hepinizin cezası olur. Hem de tam bir ceza dedi. Sesinle gücünün yettiği yerinden oynat. Onlara karşı yaya ve altınlarınla haykırarak yürü. Mallarına ve çocuklarına ortak ol. Onlara vaatlerde bulun. Ama şeytan sadece onları aldatmak için vaat eder. Doğrusu benim mümin kullarım üzerinde senin bir hakimiyet olamaz. Rabbin vekil olarak yeter. Bu videomuzda sizler için şeytan ile Allah'ın konuşmasını derledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.